Ne hala düşmüşsün kardeş, sen de benim gibi yanmışsın. Ne hala düşmüşsün kardeş, sen de benim gibi yanmışsın. Çırpınıyor, çırpınıyorsun, bir düze çıkmıyorsun, bir düze çıkmıyorsun. Senin derdin çoktur, başında yetmedi gibi. Bir de ben senin başına bela oldum. Ne yaptım da ne ettim, şeytan bir kadına uydum. Ne yaptım da ne ettim, şeytan ele yüzüye uydum. Yetmedi gibi senin derdini, bir de ben dert sana bela oldum. Bir de dert ben sana kattım. Nedir senin bu çileler, ne hala düşmüşsün, rezil rüsvet olmuşsun. Dostlar ahbabın içinde gel, yetmemiş bir hala düşmüşsün. Dostlar ahbabının içinden rezil rüsvet olmuşsun. Kimsenin yüzüne bakacağım, bir hala gelmemişsin, rezil rüsvet olmuşsun. Senin ne günahın var kader, senin ne günahın vardır. Nedir sen bu çile çekiyorsun? Sen bunları hak edecek kadar neydi ki ne ettin? Seni bunları hak edecek ki ne etti ki ne etti? El alemin belasını aldım ben. Niye bu hala düşmüştün? Neden bu hala düşmüştün? Senin derdi yetmedi gibi, bir de ben sana başına bela olmuşum. Neyleyim neyleyim, alın yazısı böyledir. Neyleyim neyleyim, alın yazısı böyledir. Şeytan bir geline uydum, ben bu hala düştüm, ben bu hala düştüm. Dostum düşmanım yok kendim, düşman sahip oldum, düşman sahip oldum. Ben ister miydim bu hala düşecek adam neyim? Ben ister miydim seni karşıma alacak adam neyim? Benim de günahım vardı, şeytan bir kadına uydum, bu hala düştüm. Ben ne hala düştüm ki ben ne diyeyim? Zaten benim derdim bana yeter. Yeter bana sen başıma bela olma. Neylesin neylesin kader neylesin, böyle kader yazıp deyip gidersen. Neylesin neylesin neylesin, böyle kader ne derse adam. Yanındaki dost ahbapları dönüp de yüzüne bakmıyorlar, dönüp de yüzüne bakmıyorlar. Ne hala düşmüşsün kardeş, rezil rütbet olmuşsun, rezil rütbet olmuşsun. Dönüp dönüp düşünüyorsun, ah ben de kime ne ettim demiyorsun. Bir düşünüp de ki bu ne kadar yazı böyledir, senin ne günahın var kardeş? Yoksa sen bir şeytan kadına uydun, yoksa sen de şeytan kadına uydun. Ben yandım da sen yanma kardeş, dostum düşmanım yok kendim, seni gözümün önüne aldım. Bu ne derttir ne kederidir, nedir bu çile bülbüldür, dert kederidir, bu ne çiledir. Kader yazı böyleymiş, zaten derdim çoktur, yetmedi gibi ben sana bela oldum. Zaten senin derdin çoktur, kendi derdine düşmüşken bir de ben sana bela oldum. Ben istemezdim böyle, seni karşıma almak isterdim. Ben istemem ki seni karşımda almak ki, seni halından acıyorum, sana hak veriyorum, sana hak veriyorum. Dostum yok kendi, kendime düşman topladım, kendime düşman sahip oldum. Bir hayale kapılmıştım, acaba böyle olacak mı der. Bir şeytan kadına inandım ki, Hayala kapılmıştın, sahte bir yüzünde güzel bir gülücükle kapıldım da bu hayala. Kuru bir hayala kapıldım, seni karşımdan aldım. Benim suçum günahım nedir? Rüyalarla hep gözümün önüne geliyorsun. Turabi ben sana ne yaptım ki? Rüyalarıma gözümün önüne geliyorsun. Turabi ben sana ne yaptım ki? Niye bana böyle düşman kesildin? Şeytanın geline uydun, şeytan bir geline uydun. Kardeşim benim günahım nedir? Şeytan bir geline uydun, beni bu hala düşürdün. Seni seviyorum Turabi biliyordum, her şey yalan değil. Seni seviyorum Turabi biliyor ki, her şey yalan değil. Güzel söz tatlı sözlerini beni inandırdın, beni inandır. İblis şeytan gibi beni kandırdın, beni kandırdın. Ben ister miyim düşman sahibi olayım? Ben ister miyim düşman sahibi olayım? Pişmanlık olmuşsa boşuna fayda etmeye.